Bu olaylar on dokuz Mayıs'ta Başak Mahallesi'nde, Anadolu'da, Yeşilbağlar'da, bu bölgelerde sürekli aynı olaylar yaşanıyor. Gencecik çocuklar, daha on yedi, on sekiz, yirmi beş arası çocuklar bir tarafa ya kolundan sakat, ya bacağından sakat, ya bir tarafından sakat. Sürekli çatışmalar. Gençlerimiz bir taraftan uyuşturucu bataklığına düşmüşler. Ölüp gitti. Bugün en son yeğenimiz vefat etti. E, silahla e, vurulmuş. En son öğrendiğim silahla vurulmuş. Evinin önünde, dedesinin evinin önünde. Yani bu çatışmalar her zaman böyle. Belli değil. Ama dediğim gibi burada gencecik fidancık çocuklar bir tarafından dediğim gibi ayağından yaralı, penguen gibi yürüyorlar. Buraya bir çözüm artık.
Nerede? Şey, ana, ana yolda.
Eklemek istediğim, getirmek istediğiniz bir şey var mı? Yani bu olay